Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Pixel World oynuyoruz. Pixel World'un birinci bölümü. Hediyemi arkadaşlar sizler için şuradaki spin'e basacağım. Bastım. Arkadaşlar bakalım ne geliyor. elli gem geldi. İzleyebiliriz aslında bir tane daha. Heh. Evet arkadaşlar, reklam bitsin geliyorum. Evet arkadaşlar, reklam bitti geldim ama saymadı. Neyse, çok önemli değil. Yani bugün sizlere nasıl elmas kasılır onu göstereceğim. Birinci yöntemimiz nedir? Hemen Nether'a gidiyoruz. Hemen Nether'a gidin. Evet arkadaşlar, Nether'a geldik. Bu hesabı yeni açtım bu arada. Bir diğer pro hesabım var. Nether'a geldik arkadaşlar. Buradan elmas kaçacağız şimdi. Bugün bir V L yapmaya çalışacağım. Ah, birazcık şey oldu. Oldu saydı ya. Oh. Oğlum kaçtım valla ben. Tamam. Aşağı doğru ineceğim ben. Ölmeyelim. Şöyle arkadaşlar, düşmanı öldürerek yapıyorsunuz. Bir de başka bir yöntem daha göstereceğim bu yöntemden sonra. Arkadaşlar burası birazcık tehlikeli, o yüzden geçeceğim. Hemen arkadaşlar geçtik. Üst kapalı. O yüzden buradan, buradan mı gittiler onlar? Ya da kristallerden de bu arada feci bir şekilde elmas kasılıyor. Burası değil. Arkadaşlar Sıyrıldım. Şunu öldür, öldür. Öldürdüm. Evet. Oh. Tamam, son anda. Tamam, güzel. Hayır, ben de öldüm. Arkadaşlar bu arada konuşmadığım için özür dilerim. Evet, buralardan da geçtik. Ya. Çıkmaz sokak. <laughs> Evet, şu an geçmeye çalışıyorum. Ah, ah. Bura demin geçemediğim yer. Bari şunu öldürelim. Hı hı. Evet, bunu da keselim. Oh. Tamam, ulaştım. İşte bu, ulaştım. Hemen arkadaşlar şunları da kesmek istiyorum. Bunlar gerçi bir gem veriyor olsun. Oh no. Maalesef. Ve de arkadaşlar ben bittim. Birazcık kötü oynamış olabilirim. Arkadaşlar şimdi kendi dünyama gideceğim. Bu arada bunlarla konuşmadım mı? Konuştum. Evet arkadaşlar, şu nether kristaller var ya. Onlardan bayağı bir topluyoruz. Onlardan bayağı bir topluyoruz arkadaşlar. Sonra bu world'den çıkıyoruz. Sonra kendi dünyanıza gidiyorsunuz. Eminim ki bir tane dünyanız vardır. O dünyanıza gidiyorsunuz.
Dünyanıza gidin arkadaşlar. O dünyanıza gittikten sonra buralarda kırabilirsiniz. Bir dakika, ben boş bir alanda kıracağım. Şurada arkadaşlar sığınaklarda kırabilirsiniz mesela burada. Burası uygun. Birazcık kıralım. Evet. Hop. Bu şekilde şunu da kıralım. Oraya da koyalım. Arkadaşlar böyle böyle kırarsanız gem kasabilir, kasabilme şansınız daha yüksek. Hemen şöyle. Evet. Bunları da topladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu taktik işe yarıyor. Bu taktik sayesinde kolay gem kasabilirsiniz. Bir de arkadaşlar hemen respawn çekeyim. Bir tane daha göstereceğim taktik var. Hemen o taktiği de göstereyim. Bir tane arkadaşlar şimdi gördüğünüzde bir tane su buluyorsunuz. Benim suyum mesela şuradaki su. O sudan buluyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar o sudan buluyorsunuz. Ve de ne yapacağınızı söyleyeyim ben şimdi size. O sudan bulup arkadaşlar ee, bir tane oltanız bedava geliyor zaten oyuna. Bir oltadan alıyorsunuz arkadaşlar. O oltadan aldıktan sonra ee, şunu bir tane kıracağım. Şunun girişi olsun. Böyle olsun bari. Evet, buradan sonra geçiyoruz. Ee, buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan oltanızı eline alıyorsunuz. Yeminizi de alıyorsunuz. Tutuyorsunuz. Şimdi balık gelsin, ben videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar balık geldi. Hemen çekiyorsunuz. Sonra balığın şu yeşil çubuğu balığın üzerinde tutmaya çalışıyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi geldi balığımız. Ben bir tane daha tutmuştum, butterfly fish. Böyle arkadaşlar yeşil bir şey yanacaktır. Ona basıyorsunuz ve de balığınızı tutuyorsunuz. Mesela hemen bir tane daha tutup geliyor. Evet arkadaşlar balık geldi. Hemen çekiyorsunuz. Sonra balığın üzerinde dediğim gibi yeşil çubuğu tutmaya çalışıyorsunuz. Hemen tuttuk. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra bu balıkları nereden satacağım diyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu world'den çıkıyoruz. Sonra buraya arkadaşlar e, fishing yazıyoruz.
Fishing yazıyoruz. Join diyoruz arkadaşlar. Fishing'e joinleniyorsunuz. Başka bir world de olabilir. Yeter ki e, balık tutma yeri olsun. Arkadaşlar fishing'e geldikten sonra burada bir tane e, balık kovası olacaktır. Onun üstüne basın. Ve de onun üstünde fiyatlar arkadaşlar beliriyor. Mesela bu altmış gelmiş, satalım. İki tanesi seksen gelmiş, satalım. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kastık. Böyle böyle arkadaşlar böyle kasabilirsiniz. Gem kasabilirsiniz. Ee, bugün size iki tane taktik verdim. Bir tanesi nedir arkadaşlar? Bir tanesi de balık tutma. Bu taktiklerle umarım e, çok fazla elmas kasarsınız arkadaşlar. Size güveniyorum. E, bugünkü videom da bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Görüşürüz. Bay bay.